Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neredeyiz? Din psikolojisindeyiz arkadaşlar. Yaklaşımlardan bahsedeceğiz. 6 tane yaklaşımımız var. Bu yaklaşımlar zaten eğitim derslerinde de gördüğünüz, oradan çözdüğünüz sorularla aşina olduğunuz kavramlar bizim alanımızda da çıkıyor arkadaşlar. Din psikolojisinde de psikoloji alanında da karşımıza çıkıyor. Yapısalcılık, işlevselcilik, davranışçılık, psikanalitik zaten Freud, hümanizm, bilişsel yaklaşım. Bunlardan bahsedeceğiz. Anahtar kavramlar üzerinden gideceğiz arkadaşlar. Sorunun geldiği bir yer ve genelde de ÖSYM ya bir kavram veyahut savunucusuyla beraber bu isimleri soruya dönüştürüyor. Genelde de kolay soruların olduğunu görüyoruz. Yapısalcılık. Evet, William Wundt arkadaşlar. Bu ismi bir defa şöyle bir görelim, çizelim. Bu isim önemli. Kendisi burada iç duyu, iç sezgiyle bilginin yapılandırılabilir olduğunu ifade edecek. Yapılandırılabilir bir bilgi. Zaten bu sebepten ötürü yapısalcılık olarak karşımıza çıkıyor. İnsanın psikolojik özellikleri sadece bilinçli zihin olaylarından ibaret değildir diyor. Yapılandırılarak bunun üstüne eklemeler yapıldığını ifade ediyor. Bir diğeri işlevsel yaklaşım arkadaşlar. William James, John Dewey, bu isimler karşımıza çıkıyor. Sınav sorusu direkt bu isimlerle geldi. Diyor ki faydalı ise onu cebe koy. Faydalıysa iyidir diyor. Önemli olan uyum, önemli olan insana uygunluktur. Bu ifadeleri kullanıyor. Davranışçı yaklaşım John Watson yine sınav sorusu olarak geldi. Burada şu ifade var. Diyor ki kişi gözlem yolu ile ne yapabilir? Davranışı edinebilir. Mesela şöyle bir soru getirmişti işte. Çocuk İhlas suresini okuyor. Diyor ki bunu nasıl öğrendin? O da diyor ki işte abim okudu. Ondan görerek ben de öğrendim şeklinde ifade ediyor. Gözlemlerle burada edinilir ifadesiyle. Psikanaliz düşünceye geldiğimizde Freud karşımıza çıkıyor. Jung, Adler, bu isimler zaten ön planda. Bilinçaltı faktörüyle beraber nevroz, saldırganlık, cinsellik özellikle Freud'un kullandığı kelimeler, Freud'un kullandığı ifadeler arkadaşlar. Gestalt ise arkadaşlar burada bütüncül yaklaşımla beraber karşımıza çıkıyor. Evet, burada özellikle bilişsel yaklaşımda kendisi ne yapıyor? Bütüncül yaklaşımla beraber bir savunucu olarak karşımıza çıkıyor. Hümanizm denilince akla kim geliyor? Abraham Maslow gelir arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var. Kendisi din düşünce olumlu bakıyor dedik ve temelde insanı baz alıyor. İnsancıl düşünceyi baz alıyor. Buradaki bu yaklaşımlar arkadaşlar soruya dönüşüyor. Genelde savunucusunu verip bu hangisidir şeklinde yanında bir kavramı ekleyerek ÖSYM'nin soru getirdiğini görüyoruz. Dikkat etmekte fayda var. Yaklaşımlarımız bu şekilde. Şimdi gelelim ikinci kısma. Dindarlık. Buradan soru geliyor arkadaşlar. Glock ve Stark. ÖSYM'nin en fazla soru getirdiği, din psikolojisinde en fazla soru getirdiği isim Glock ve Stark. Fisher, Ninian Smart arkadaşlar. ÖSYM şu ana kadar hiç sormadı fakat var. Biliyorsunuz yani kitaplarda var. Bu sebepten ötürü ekledik kendisini. Dindarlığı etkileyen faktörler, dini şüphe ve dini başa çıkma yolları yine ÖSYM'nin böyle sıklıkla soru getirdiği yerler. Ne demek sıklıkla? ÖSYM ne yapıyor biliyor musunuz? İşte önceden 3 soru getiriyordu. Şimdi yeni sistemde 2 tane soru var. Önceden arkadaşlar 2 tane isim, bir tane bunlardan getiriyordu bu sayfadan. Şimdi ne yapacak? Bir tane isim, yani ya İslam filozofu ya batılı filozoflardan bir tane onu getirecek. Diğer soru ise buradan, bu başlıklardan gelecek. Glock ve Stark'la başlayalım arkadaşlar. Sorunun geldiği yerlerden birisi kesinlikle burası. En fazla din psikolojisinde en fazla sorunun geldiği yerlerden birisi Viktor Frankl'tır. Bir diğeri de bu sayfadır. Evet, kendisi dindarlığı 5 ayrı boyutta karşımıza çıkartıyor. Birincisi ideolojik boyut arkadaşlar. İnanç boyutu. Bunlar bir nevi dinlerin amentüsüdür. Ne demek hocam? İmanın altı şart işte. Allah, kitap, peygamber, kader, kaza, ahiret. İşte bu inançlar nedir arkadaşlar? İdeolojik boyut. İkincisi ise törensel ibadet uygulama boyutu. Hocam tören, dua, namaz, oruç, bu tarz ibadetler uygulama alanı nedir? Törensel boyutu karşıma getirir. Burada ben şey diyorum buna. İslam'ın 5 şartı. Evet, İslam'ın şartı 5'tir 5'tir diyor ya arkadaşlar. Hacca gitmek, <laughs> namaz kılmak. Bu da arkadaşlar üstteki imanın 6 şartı. Burası da İslam'ın 5 şartı. Bir diğeri tecrübe boyutu. Tecrübe boyutu denince aklımıza arkadaşlar duygu geliyor. Bakın duygu. Burada Duygu teyze aklımıza gelecek. Kendisi böyle bu Nihat Hatipoğlu'nda biliyorsunuz böyle farklı şeyler oluyor ya. Adam birisi rap yapıyor ilahiyle. O sırada teyzenin biri Allah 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 böyle. O Duygu teyze. Ne yapıyor Duygu teyze? Bir vecd halinde, böyle bir huşu <laughs> halinde arkadaşlar. Burada duygusal boyut, tecrübe boyut, bireyin kendi içerisinde yaşadığı duygu ve algılardır. Zihinsel boyut, bilgi boyutu arkadaşlar. Bilgi olmadan ne olmuyor aslında? Bir yönüyle iman olmuyor. Kişi bildiği şeye inanıyor, iman ediyor. Etki boyutu en fazla sorunun geldiği yer. Hocam etki diyorsak demek ki benden başka birisinden bahsedeceğim. Çevre. Arkadaşlar etki boyutunda çevre vardır. Burada ne yapıyor kişi işte? Mesela şöyle bir soru geldi. Etki boyutuna hangisi örnektir? Ahlak arkadaşlar. Ahlak nedir? Kişinin çevresini etkilemesidir değil mi? Seçeneklerde mesela siyer bilgisi vardı. Hayır yani fıkıh bilgisi vardı. Bunlar ne oluyor? Zihinsel bilgi boyutu olarak karşımıza çıkar. Glock ve Stark'ın beşli tasnifi en fazla sorun geldiği yer atama yeşiliyle etki boyutuna dikkat ediyoruz arkadaşlar. ÖSYM sordu. Yine sorar. Bu tasniflendirme önemlidir diyoruz. Evet, bir diğer başlık Fisher.
Hiç soru gelmedi. Gerçek dindarlık içten yapılan dindarlıktır diyor. Şekilci dindarlık ibadet burada ne yapıyor? Ritüel törenlere bağlı yapılan dindarlıktır diyor. Kenarda dindarlık, bence buna dikkat edin. Sorarsa bunu sorar. Zaruret durumunda ortaya çıkan dindarlık ki özellikle YKS sınavı öncesinde veya KPSS sınavı öncesinde, AGS sınavı öncesinde ne yapıyor işte? İnsanlar işte türbelere gidiyorlar değil mi? İşte kalem okuma mevzuları önceden o vardı. Şimdi kalemi de ÖSYM veriyor. Şeker okumalar falan. Yani ne oldu? Zaruret durumu oluştu. Kişi dini duyguları kabardı vesaire. Kaplı dindarlık etki tepki şeklinde ortaya çıkan dindarlık. Detaylarına girmiyorum. Hiç soru gelmedi. Çıkarsa kenarda dindarlığa dikkat edin. Fisher'ın tasnifi bu. Ninian Smart da arkadaşlar burada yine boyutlarından bahsediyor. Üst başlık olarak bileceğiz. Tecrübe ve duygu boyutu, hikaye ve mitsel boyut, öğretisel ve felsefi boyut, etik ve hukuk boyutu, toplumsal ve kavramsal boyut, maddi boyut şeklinde bir tasnifi var. Gelirse şöyle gelir. Bakın çok kenarda bunlar. Gelirse şöyle gelir. Bu şekilde tasnif yapan isim din psikoloğu aşağıdakilerden hangisidir? Bu şekilde geleceğini düşünüyorum. Hiç gelmedi. Burası ise çok önemli. Dindarlığı etkileyen faktörler. Şimdi arkadaşlar cinsiyet, yaş, eğitim düzeyi, maddi durum, çevre, medeni hal dindarlığı etkileyen faktörler. Şimdi burada bir soru cevap yapalım. Serkan Bey, sizce kadınlar mı daha dindardır, erkekler mi? Ne diyorsunuz? Kadınlar. Bak, kadınlar erkeklere oranla daha dindar. Araştırma yapmışlar. Kadınlar daha dindar çıkmış arkadaşlar. Erkekler bir hayırdır yani. Yaş, Serkan Bey, sizce yaşlılar mı daha dindar, gençler mi? Yaşlar değil mi yani? Amcam beli bükük camiye gidiyor. Bu noktada dikkat edeceğimiz bir bilgi. Dindarlığın en az, ilginin en az olduğu dönem ergenlik, en fazla ilginin olduğu dönem yaşlılık. Serkan Bey, soru geliyor. Eğitim düzeyi arttıkça kişi işte lisans mezunu veya yüksek lisans mezunu, eğitim düzeyi arttıkça dindarlık artar mı azalır mı? İşte azalır. Azalır. Bu da ilginç arkadaşlar. Eğitim düzeyi, yani diyor ki cahiller daha dindardır diyor. Tabii ki bu sadece Müslümanlar veya sadece Ankara'da veya sadece Türkiye'de yapılan bir çalışma değil. Evrensel, Hristiyan, işte Musevisi, Müslümanı, yani kapsamlı bir çalışma. Bu yönde bu sonuç çıkmış. Ben de diyorum ki o zaman İlahiyat Fakültesinde öğrencisi var, araştırma <laughs> görevlisi var, doçent var, yardoç var işte, prof var. Bunlar arasında en dindarı öğrenci oluyor. <laughs> Bu videoyu izleyenler en dindar siz oluyorsunuz bu araştırmaya göre. Maddi durum. Serkan Bey, fakirler mi daha dindardır, zenginler mi?
Zenginin parası, fakirin Allah'ı vardır. Bak bu sözde <laughs> evet arkadaşlar. Bak zaten bu videoyu izliyorsak arkadaşlar, izliyorsanız ya babanız fabrikatör olsa zaten izlemezsiniz. Fabrikanın başında olursunuz değil mi? Zaten garibim öğrencilerim ya valla. Neyse, çevre. Serkan Bey diyecek hocam yeter diyeceksin ama kırsal bölgede yaşayan köylüler mi veya daha böyle küçük şehirlerde yaşayan mı daha dindar, büyük şehirde yaşayanlar mı daha dindar? Değil mi? Küçük cami daha yakın. Böyle iş güç yok yani. Peki medeni hal. Serkan Bey, bekarlar mı daha dindar, evliler mi? Evliler. Seni hemen vereceğiz biz. Hemen bak arkadaşlar, Serkan Bey tamam, mesaj alındı. Bunlar arkadaşlar din psikolojisinde yapılan araştırmalar, anketler. Yani bu sadece böyle bir grup veya bir zümreyle yapılan şeyler değil. Genel bir yordama diyebiliriz bunlara. Böyle bir sonuç ortaya çıkmış. Bunlar da soruya dönüşüyor bu arada. Bilginiz olsun, soruya da dönüştü. Evet, anketimize katıldığı için Serkan Bey'e teşekkür <laughs> ediyoruz. Dini şüphe. Arkadaşlar dini şüphede Hayati Hökelekli'nin bu gruplandırması ÖSYM'nin en fazla soru getirdiği yerlerden birisi. Yani bu dini şüphe soruya dönüşüyor ve Hayati Hökelekli'nin gruplandırması soruya dönüşüyor. Dikkat edin kendisine. Bu doğrultuda arayış şüphesi, bencillik, sadakat, bilimsel, kavramsal ve inkarcı şüphe olmak üzere 6 başlıkla tasnif ediyor hoca. Dikkat şimdi. Arayış şüphesi. Ya şimdi bak, arayış, çocuk bak. Şu noktanın altını çiz. Çocuk. Şimdi çocuk soru sorar. Bak benim kız 6 yaşında Duru, tamam mı? Bana geliyor soru soruyor. O diyor cennette ne yapacağız? Diyor ki cennette pony var mı diyor. Ben diyor pony'e bineceğim diyor. Şu at varmış ya bir tane boynuzlu at falan. Bunu soruyor. Şimdi sormasındaki olay ne? Burada soru sormak. Burada sadece soru sor. Öğrenmeye çalışır. İkinciye geldim, bencillik şüphesine. Burada inanç bireyin kendi menfaatine uygun olup olmamasıyla yordanır. Diyor ki ya diyor ben tam Müslümanım, ben Allah'a inanıyorum. Benim bu işim olmuyor. Burada benim işim olmuyor demesi menfaat. Benim menfaatime uygun olmuyor. Şüphe duyuyor arkadaşlar. Üçüncüsüne geldim, sadakat şüphesi. Buraya dikkat edin. Buradaki soru biraz daha farklı şekilde. Diyor ki ben imanın mahiyetinden şüphe duyuyorum. Acaba ben gerçekten bir mümin miyim? Gerçekten ben Allah'a inanan bir kul muyum? Buna şüphe duyuyor. Ben daha iyi nasıl inanan olurum? Buna şüphe duyuyor ve bu şekilde karşımıza çıkıyor sadakat şüphesi. Bilimsel şüpheye <laughs> geldik. Bilimsel şüphe yeni ekledik onu. İnanç ilkelerinin bilimle çelişip çelişmediğinin incelenmesidir. İşte adam diyor ki İslam'da şu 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 şekilde evren yaratıldı diyor. Bunun bilimle çelişip çelişmediğinin ne yapıldığını araştırıldığını görüyoruz. Kavramsal şüpheye geldiğimizde arkadaşlar buraya da dikkat. Teşbih unsuru içeren veya tam anlaşılmayan kavramlara şüpheyle yaklaşılması. Burada kavram üzerine bir literatür taramasıyla, belki kavramın yan anlamlarının araştırılmasıyla bir sonuca ulaşma gayesiyle yapılan bir şüphe diyebiliriz. İnkarcı şüphe ise bu sayfadaki en tehlikeli şüphe, din düşünceyi reddetmek amacıyla, açık aramak amacıyla burada soruların sorulması diyebiliriz inkarcı şüphe. Arkadaşlar buradan soru geliyor. Buraya dikkat edin. Bu altılı tasnif kesinlikle ÖSYM'nin es geçmeyeceği yerlerden birisi olacak. Bir de Hans Burger'in şüphe çeşidi var. ÖSYM bunu sormuyor. Hayati Ökerekli'ninkini soruyor. Bilginiz olsun. Reaktif, negatistik şüphe, tepkisel ve inkarcı şüphe olarak bilinir. Dine veya din düşünceye olumsuz bir yaklaşım vardır. Bakın negatif zaten. Kendi çıkarına aykırılık, ben merkezci düşünce arkadaşlar. Kurumsal dinin ihlali, din adamlarının davranışları, mesela sıkıntılı bir din adamı referans gösteriliyor. Bundan ötürü duyulan bir şüphe. Bir yansıtma olarak Tanrı'nın imajının kültürdeki değişikliklerin gerçek değil de burada bir yansıtma olduğunu ifade ediyor. Kendini aldatma olarak din, korku, endişe, burada din insanları böylece aldatır. Buna duyulan şüphe. Bilimsel şüphe, az önce de bahsettiğimiz husus aslında din ve bilimin çatışmasını, ilişkisini esas alıyor diyebiliriz. Evet, ayin, ritüel şüphe. Burada törenlerin etkisinin araştırılması üzerine duyulan şüphe. Buraya hızlı geçtim. Buradan hiç soru gelmedi. Genelde şüphe çeşitlerinden arkadaşlar burası soruya dönüşüyor. Lütfen dikkat edin ve soru kaçırmayın buradan. Geldim bir diğer husus. Dini başa çıkma yolları. Buradan ÖSYM bir tane soru getirdi. Soruda da üst başlığı sordu arkadaşlar. Ya dedik işte Emre'ydi zannedersem soruda. Emre dedi başından olumsuz bir şey geçti. Sonra dedi ki bu Allah'ın takdiridir deyip bunu böylece açıklamaya çalıştı. Bunun adı nedir diye sordu. Bu dini başa çıkma yoluydu arkadaşlar. Dini başa çıkmaydı cevap. Sıradaki soru şu olacak arkadaşlar. Dikkat edin buraya. Sıradaki soru şunlardan birisini bize soracak. Şimdi bakın perspektifi yakalayalım. Birincisi işbirliği yolu. Diyor ki bu durumda Allah bir dost, bir yardımcı olarak algılanır. İkinci durumda Allah'ın insana sorunları aşabileceği bir gücü verdiği, insana verilen bir güç vurgusu vardır. Üçüncü durumda ise arkadaşlar durum tamamen Allah'a bırakılır. Yani aslında şöyle diyebiliriz. Burada olayı biz ne yapıyoruz? Tamamen Allah'a havale ederek çözüyoruz. Burada insana verdiği yetkiyle, burada ise Allah insana yardımcı oluyor. Hani böyle biraz daha bir işbirliği gibi düşünebilirsiniz. Olaylara bir çözüm arayışı içerisinde olaylara böyle bir Dini başa çıkma yolu görüldüğünü görüyoruz. Mesela adam diyor ki işte başından bir olay geçti. Dedi ki ben seni Allah'a havale ediyorum. Allah seni bildiği gibi yapsın dedi. Genelde trafikte böyle söylenen şeylerden. Bu ne oluyor işte? Durumu Allah'a havale etmek, takdire uyma ile ifade edilebilir. Buradan alt başlık olarak soru bekliyoruz arkadaşlar. Çünkü buraya bir giriş yaptı ÖSYM. Devamında eminim boş bırakmayacaktır. Burada arkadaşlar bahsettiğimiz nokta şu ana kadar dindarlık ile ilgili hususlardı. Özellikle burada Glock ve Stark'ın tasnifine, o etki boyutuna dikkat edin. Bu son kısımda dini başa çıkma yollarında arkadaşlar üst başlık olarak sorulduğunda bir kez daha altını çizmek istiyorum. Ninian Smart ve Fisher soruya dönüşmedi. Glock ve Stark önemli ve değerli dedik. Ve bir diğer husus burada dindarlığı etkileyen faktörlerde işte yaşlılık mesela dindarlığa yönelimin olduğu, ergenlik azaldı. Bu hususlara da dikkat etmekte fayda var. Dindarlık ile ilgili hususlar ve yaklaşımlarla ilgili hususlar bunlardı. Buradan da sorular bekliyoruz. Buradan dikkat, soru kaçırmayalım. O zaman mola. 10 dakika sonra molayı uzatmadan kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Çayınızı kahvenizi tazeleyin. Öyle hayallere dalmadan, uzaklaşmadan sonraki videoya geçelim.